Hasikio kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. İki aylık bir senenin ardından tekrar sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere bir Wattpad kitabı tanıtımı yapacağım şu anda ve kitabın ismi Evini Arayan Astronot. Ben bu kitabı çok sevdim açıkçası. Çünkü normal kitaplardan daha bir farklı bir tadı, bir dokusu vardı. Yazımı çok farklıydı. Yani bana göre farklıydı. En azından şimdiye kadar ki karşılaştığım kitapların içerisinde en farklısı oydu. Size kitaptan bahsetmeden önce kitabın girişini okuyacağım. Çünkü biliyorsunuz ki ben kitapların genelde giriş kısmını okuyorum. Ama kitap bir internet kitabı, sanal bir kitap olduğu için bilgisayardan destek alarak okuyacağım. Burada şey düşündüm, bir özelliği var. Yazar değil, karakter konuşuyor sizinle. Hatta karakter yazarla kavga ediyor, diğer karakterlerle kavga ediyor, sizinle sohbet ediyor. Bu özelliği beni çekti kitap açıkçası. Bu özelliği benim çok hoşuma gitti kitabın. Çünkü dediğim gibi sizinle sohbet ediyor. Sizi bir okur olarak görüyor. Sizinle dalga geçiyor. Kendiyle dalga geçiyor falan. Benim çok hoşuma gitti. Çok şakacı, bir espritüel bir karakterdi. Ve ben bu kitabı okurken karakter konuştuğu zaman gözümün önünde şey canlanıyordu. Bilenler bilir, tanıyanlar tanıyordur. Tanımayanlar da internetten araştırabilir. Bir seslendirmen var arkadaşlar. Bu seslendirmenin ismi Harun Can. Bunu e, şeyde tanıyabilirsiniz. Deadpool deyince aklınıza gelecek olan ses onun sesi. Ben bu kitabı okurken direkt o geldi benim aklıma. Gözümün önünde o canlandı. O seslendiriyormuş gibi hissettim açıkçası. Şimdi size kitabın yazarın ağzından açıklama kısmını okuyacağım. O zaman hazırsanız başlıyorum. Hey, merhaba dostum. Evet, bu aptal kitabın açıklamasını okuduğum sırada içinden ah bu adam konuşuyor dediğinin farkındayım. Korkma, seni yemeyeceğim. Kopacak bir halatımız, içine çekileceğimiz bir uzay gemimiz, uğrayacağımız türlü türlü gezegenlerimiz, çılgın zaman makinelerimiz ve yaptığı tek işi saçma saçma konuşmak olan bir astronotumuz var. Aslında o ben oluyorum. Ben değil, karakter kendinden bahsediyor. Eğer ekrana bakmayı sanat olarak görmüyorsan, ki bu korkutucu olurdu, bir an önce kitap okumaya başlayabilirsin. Ben ve yazar seni aramızda görmekten onur duyarız. Galaksiler arası astronot Steve Jefferson. Ee, ilk açıklama kısmında bu bilgi yer alıyor arkadaşlar. Ben kısaca size kitaptan bahsetmek istiyorum. Ee, açıklamada da okuduğum gibi bir e, astronotumuz var. Uluslararası uzay mühendisi bir astronotumuz var. İsmi Steve Jefferson. Yanlış da telaffuz ediyor olabilirim. Lütfen mazur görün. Ee, bu bir şekilde seçiliyor ve e, uzaya gitmeye hak kazanıyor. Ama böyle bir manyak tırlatmış bir arkadaşımız. Manyaklıktan kastım uzaya çıkabilmek için bir süre eğitim alıyor bunlar, biliyorsunuzdur. Yerçekimsiz ortamlarda vesaire eğitimlere tabi tutuluyorlar ve Orada çeşitli manyaklıklarını okuyoruz, okuyacaksınız kitapta eğer okursanız. Bağırmaları mı dersiniz, kusmaları mı dersiniz, çığlıkları mı dersiniz, laf sokmaları, laf yemeleri mi dersiniz? Ne ararsanız var yani, çok eğlenceli bir karakter. Ben karakteri çok sevdim. Bu bir şekilde seçiliyor ve uzay yolculuğuna başlıyor. Uzaya çıkıyorlar tabii ki de ve birkaç gene manyaklıklar falan yapıyor. İşte bardak, uçan bardak görüyor falan. Uzaydayız falan tarzında diyalogları var. Ee, uzaya çıktığı zaman çıkıyor ve yapması gereken bir iş var. Bu işi gerçekleştirmek için de sekiz gün boyunca orada kalmak zorunda. Birkaç gün çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. En sonunda tamire çıktığı zaman bir meteor yağmuruna denk geliyor. Ve bu meteor yağmuru o astronot kıyafetini uzay gemisine bağlayan o halatı kopartıyor arkadaşlar. Ve uzay boşluğunda süzülmeye başlıyor. Havası bittiğinde ölüme ramak kala onu başka bir uzay aracı içine çekiyor. Ve uzaylılar dünyasına hoş geldin Steve Jefferson. Bir sürü macerası var aslında. Daha bitmemiş, devam et, yazmaya, yeni bölümleri gelmeye devam eden bir kitap. Bölümde çok hoşuma gitti ve şöyle bir şey var. Zamancılar var, uzaylılar var. Bunların arasındaki savaştan bahsediyor. Eğlenceli bir şekilde bahsediyor. Benim çok hoşuma gitti. Bence siz de okuyabilirsiniz. Hatta ben şöyle direkt size şey okumak istiyorum. Giriş bölümünü okumak istiyorum. Hey sen, merhaba dostum. Evet, farkındayım. Bu çok garip değil mi? Akıl almaz. Geveze bir kitap karakteri sana sesleniyor. Yerinde olsam şimdiden kitabın kapağını bir daha açmamak üzere kapatırdım. Ah, şaka yapıyorum tabii ki. Sakın kapatma. Anlatacağım uzun bir hikaye var. Haklısın. Kendimi daha tanıtmadım. Merak etme. O saçmalıklarla dolu gizemli, ciddi, sadece işini yapan kitap karakterlerinden biri değilim. Gerçekten değil. Ben Steve Jefferson. yirmi sekiz yaşındayım ve bu gezegendeki en havalı mesleğe sahibim. Astronotum. Ancak benim hikayem biraz daha farklı. Ben galaksiler arası bir astronotum. Bilgisayarlarınızın arka planına büyük bir iştahla koyduğunuz mor ve mavi renklerin ağırlıklı gösterdiği uzay resimleri var ya, onları kendi gözlerimle gördüm. Bu da havalı olma katsayısını bir hayli arttırıyor. Haksız mıyım? Ne demek galaksiler arası bir astronotsun diye düşünebilirsiniz. Bunu sana direkt olarak şimdi anlatabilirdim. Ama o zaman hikayenin büyük kısmı galaksinin en büyük çöplüğüne atılırdı. Evet, adı cidden bu. Her neyse, o yüzden bu kelimenin anlamını düşünme çaylak. Ah çaylak. Bu yolculuğum sırasında aldığım ilk lakaplardan biri. Sanırım bayrağı devralma sırası sende ha. Kitap bu şekilde başlıyor. Anlamışsınızdır bence. Çok eğlenceli, çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ediyorum. Okursanız da yorumlarda belirtirsiniz umarım diye düşünüyorum yani. Belirtin. Hatta okuyanlar varsa like de bırakabilirler arkadaşlar. Evet, biraz gecikme oldu ama Wattpad kitaplarımız, Wattpad kitaplarımız gelmeye devam edecek. Görüşürüz.